Arkadaşım merhaba. Sorumuzu gördün. Alan E F C D kaçtır diye bizlere soruyor değil mi? Soruda bir kare var, bir de dikdörtgen var. Şimdi bize verilenleri kullanalım. E D'ye A diyeyim dikdörtgenimin kısa kenarına, şu A E'ye de B diyeyim. E, karemin bir kenar, yani bütün kenarları birbirine eşit olduğuna göre burası da A artı B olacak değil mi? Bizden alan E F C D aslında neyi soruyor? A çarpı A artı B kaçtır diye bizlere soruyor. Muhtemelen bunları bulmamızı tek tek istemeyecek. Ona göre işlem yapacağız biz. D K iki kök altıymış. Şuraya iki kök altıyı yazdım. Şurada bu açılar dik değil mi? Dikdörtgenlikten ötürü dik değil mi? Şurada aslında ne var? Bir öklit var. Bu öklidi nasıl kullanacaksın? iki kök altının karesi A çarpı tamamı şeklinde olmuş oluyor. Yani iki kök altının karesi yazıyorum buraya. A çarpı A artı B şeklinde yazdım. Bizden istenen zaten A çarpı A artı B değil mi? E ben direkt bunu bulsam zaten alanımı bulacağım. A artı B yazdım. iki kök altı dediğim şey yirmi dört. Kök yirmi dört oldu. Bunun karesi. E cevabım A çarpı A artı B ne geldi? yirmi dört.